Bu videomuzda web sitelerinde kullanılan iki tane farklı layout'u, yani sayfanın dizilimini CSS Grid kullanarak nasıl oluşturabileceğimize bakacağız. İlk layout, ilk dağılım oldukça basit. Üstte bir header alanımız var. Şu an tabii ki bu dağılımın Word'deki bir genel şemasını çizdim. Onun üzerinden konuşuyorum. Üst bölümde bir header alanımız var. Web sitelerinde bu header alanına genellikle sayfanın içeriğiyle ilgili büyük fotoğraflar, hero image'ler konuyor. Alt tarafta hemen altındaki satırda diyebileceğimiz ikinci satırda sitemizin navigasyonu, yani ana menüsü yer alıyor. Onun hemen altında sitemizin asıl içeriği, bu sayfa ile ilgili bilgileri verdiğimiz article alanı. Onun sağ tarafında aside alanı. Aside alanında genellikle hatırlayacaksınız sayfa ile ilgili olmayan örneğin reklamlar yer alıyor. Ve onun da en altında footer alanı yer alıyor. Burada örneğin sayfanın giriş çıkış işlemleri, kullanıcı işlemleri ya da sayfanın kime ait olduğu ile ilgili ya da size ulaşabilmesi için insanların iletişim bilgilerinizle ilgili bilgileri verdiğiniz bölüm olarak ele alınabilir. Şimdi sayfaları çok karışık tutmamak adına çok basit bir şekilde aynen bu Word sayfasında gördüğünüzü CSS kullanarak nasıl yapabiliriz ona bakacağız. Ben daha önceden HTML sayfamı hazırladım. HTML sayfasında gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. Bir HTML5 sayfası, dilini Türkçe olarak ayarlamışız. Daha sonra charset'ini UTF-8 olarak verdik. Internet Explorer'ın Edge versiyonunun kullanılması ve eğer daha önceki versiyon Internet Explorer 9'dan sonraki versiyonlardaysa şuradaki JavaScript dosyasının yüklenmesiyle ilgili kodları girdik. Bir viewport tanımlamamız var. Bunu hatırlıyorsanız daha çok mobil cihazlar için yapıyorduk. Kendimizi tanıttık. Sayfa ile ilgili tanımlamaları verdik ve sayfanın başında da CSS Grid kullanımı ifadesini yerleştirmiş olduk. Sayfanın içinde şu an sadece kullanacağım elementler ve bu elementlerin içeriklerini yazdım. Yani bir header'ım, bir nav'ım, article'ım, aside'ım ve footer'ım var. Bu sayfayı açtığımda şu an alt alta bunların yazdığını göreceksiniz. Çünkü buradaki bütün elementlerimin display'i block. Yani bunlar blok düzeyde elementler. Eğer sayfamıza sağ tıklayıp incele dersek Örneğin header'ın üzerine geldiğimizde gördüğünüz gibi ya da nav'ın üzerine geldiğimizde çizgileri 1264'e 18 piksel olacak şekilde tüm genişliği kaplayacak şekilde belirlenmiş. Şu an aslında oluşturmak istediğimiz imaja çok yakın bir tasarım oluşturmuş durumdayız. Yalnızca article ve aside'ın yan yana gelmesi gerekiyor. Bunun için bir grid tanımlayacağız. CSS 3'ün en önemli gelişmelerinden biri grid'ti. Daha önceleri sayfalarda bu etkileri yaratmak için tablolar kullanılıyordu ama semantik açıdan bir tablonun kullanılması oldukça yanlış. Çünkü örneğin Google'ın arama motoru sayfaya geldiğinde bunun tüm sayfanın bir tablo olduğunu, yani verilerin tablolanması için üretilmiş bir sayfa olduğunu düşünebilirdi. Grid bunları aşmak için hazırlanmış oldukça başarılı bir mekanizma. Izgara da denebilir. Kullanımı da oldukça basit. Şimdi sayfamıza geri dönelim. Tabii ki bir CSS dosyası üretmemiz gerekiyor. Bunu da CSS klasöründe üretmemiz lazım. Bunu grid1.css adıyla kaydediyorum. Tabii ki bunu bağlamamız lazım, hatırlayacaksınız sayfamıza. Bir link verip CSS klasöründeki grid1.css dosyasını bağlarsak bağlama işlemini halletmiş olduk. Şimdi elementlerimizi şurada gördüğünüz şekilde gösterebilmek adına bu elementlerin dışlarındaki kenarlık çizgilerini açmak istiyorum. İlk iş bunu yapalım. Header'ımız var, nav'ımız var, article'ımız, aside'ımız ve footer elementimiz var. Tüm bu elementleri virgülle yan yana bağladığımızda her birinde etkili olacak olan kuralları yazabiliyorduk. Burada bir border kuralı vermek istiyorum. Bir piksellik düz çizgi ve kırmızı olsun istiyorum border'ım. Kaydedip tarayıcıya geçersek şu an her bir elementin sayfada ne şekilde yer kapladığını görebiliyoruz. Oldukça basit bir şekilde elementleri izlememize olanak vermiş oldum. Hatta elementlerimizin biraz da yüksekliklerini arttırabiliriz. Eğer bu elementlere bir de height verirsek, örneğin 50 piksellik height verebiliriz. Şimdi incelersek, evet, gördüğünüz gibi elementlerimiz sayfada yayılmaya başladılar. Tabii ki hepsinin 50 piksel olması gerçek bir web sayfası senaryosunda neredeyse imkansız. Örneğin nav'ınız ya da header'ınız olabilir fakat article'ınızın içinde ne kadar fazla yazı varsa article'ın aşağıya doğru uzaması gerekecek. Şimdi ben bu sayfada body'mi tamamen ızgara sistemi tutacak şekilde oluşturmak istiyorum. O yüzden Body'mi açtım. Body elementimin genişliğinin viewport'un genişliğinin %80'i kadar olmasını istiyorum. İlk yapacağım iş bu. Body'nin width'ini 80 viewport width olarak ayarladım. Aynı zamanda body'me marjinler de vereceğim. Üst taraftan örneğin benim sayfam 20 piksel aşağıdan başlasın istiyorum. Marjini bu amaçla kullanabiliriz. Üstten 20 piksel, sağdan ve soldan auto verirsek eğer, bu bir kısa yol kullanım, hatırlayacaksınız. Aslında şuna denk geliyor. Eğer 20 auto yazıp bırakırsak, nokta virgülle bu kuralı kapatırsak 20 auto 20 auto yazmış oluyoruz. Bunun anlamı ne? Üstten 20 piksel, sağdan otomatik olarak boşluğu tarayıcı ayarlayacak. Alttan 20 piksel ve soldan yine boşluğu otomatik olarak tarayıcı ayarlayacak. Tabii ki burada 20'leri verdik ama birimleri vermediğimiz için yanlış yapmıştık. Kaydedip sayfayı görürsek, gördüğünüz gibi sayfamızı ortalamış olduk. Sayfadaki bütün elementler sağdan ve soldan eşit uzaklıklardalar. Üstten de 20 piksellik boşluğumuz var. Tabii ki alttan 20 piksellik boşluğumuz yok çünkü viewportumuz buradaki içerikten daha uzun. O yüzden alttaki son 20 piksellik boşluğu takip edemiyoruz. Az önce söylediğim gibi bunun kısa yol sentaksı şu. Olabildiğince kurallarımızı basit tutmak adına kısa yol sentaksları kullanmanızı öneririm. Peki, body'mizi ortaladık. İçindeki elementlerimizin kenarlıklarını açtık ve bunlara yükseklikler vermiştik. Şimdi body'mizde ızgara sistemini açmak için öncelikle Grid Template Columns kuralını kullanmamız lazım. Bu body'nin içerisindeki elementlerin bir ızgaraya yerleştirilmesi gerektiğini söyleyecek. Grid Template Columns. Burada kaç adet kolon yaratmak istiyorsak istediğimiz genişlik değerlerini vererek yapabiliriz. Örneğin şunu yapabilirim. Ben body'nin içinin 300 piksellik 3 sütuna ayrılmasını isteyebilirim. Hatta bunları arttırabilirim. Mesela son sütununda 150 piksel olmasını isteyebilirim. Ya da bunları viewport'un genişliğine göre de ayarlayabilirim. Örneğin viewport'un genişliğinin %50'si kadar olsun isteyebilirim ilk sütunum. İkinci sütunumun da 200 piksel olmasını isteyebilirim. Bu konuda bir şey yok. Grid Template Columns kuralının içinde istediğiniz birimleri kullanabiliyorsunuz. Ben burada gördüğünüz az önce Şuradaki etkiyi yaratmak için şöyle bir şey düşünüyorum. Yaklaşık olarak body'nin kendi genişliğinin, viewport genişliğinden bahsetmiyorum, dikkat edin. Çünkü body'nin genişliğinin viewport'un %80'ini ayarlamıştım az önce. Body'nin kendi genişliğinin %80'i kadar article'ımı, aside'ımı da %20'si kadar ayarlayabilirim. Bu durumda yüzde kullanmam gerekiyor. 80 yüzde. Bu %80 benim için kritikse şunu da diyebilirim. Kalanı istediği kadar genişletsin. Örneğin ben boşluklar verdiğimde buradaki %80 ve %20'nin üzerine boşluklar bineceği için yanlış genişlikler ayarlayabiliriz. Şu an hiç boşluk vermedik çünkü. %80'ini ben ilk sütun için kullanacağım. İkinci sütun kalan genişliğin tümünü kullansın demiş olduk şu an. Peki bunu yaptığımızda sayfa dramatik olarak değişecek. Sayfaya geçersek eğer, tabii ki display özelliğini belirtmediğimiz için şu an etkisini göremedik. Display grid dedik. Şimdi gördüğünüz gibi body'nin içini bir ızgara sistemine dönüştürdü ve bu ızgara sisteminde ilk sütun genişliğin %80'ini aldı, ikinci sütun kalan genişliği kullanıyor şeklinde bir ayarlama yaptık. Şimdi tabii ki bu içeriklerin bu kadar yan yana olmasını istemeyiz. Boşluk önemli bir tasarım unsuru. Burada grid gap kullanarak bu elementler arasında boşlukları ayarlayabiliyoruz. Grid gap, örneğin ben elementlerimin arasında 10 piksellik boşluk olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi bu boşluğu da ayarlamış olduk. Bu 10 pikseli verdiğimizde %80 %20 kuralından kurtulmuş olduk. Buranın genişliğini auto verdiğimiz için şu an body'nin genişliğinin dışına taşması sorununu halletmiş olduk. Çünkü şu anda buradaki article ve aside'ın toplam genişliği, yani body'nin içindeki iki sütunun genişliği %80, 10 piksel ve kalan genişlik şeklinde ayarlanmış. Ama ben şöyle demiş olsaydım, %80 %20 demiş olsaydım, diyelim ki benim body'min genişliği 1000 pikselse %80'ini article'a ya da daha doğrusu şuradaki ilk sütuna, 200 pikselini ikinci sütuna, artı aradaki 10 piksellik boşluğu da hesaplatmış oluyordum. Yani benim body'min genişliği 1000 pikselken ben 1010 piksellik ayarlama yapmış oluyordum. O yüzden son sütun için auto kullanmak oldukça mantıklı bir işlem. Bu arada tabii şunu da yapabiliriz. Örneğin diyelim ki biz burada sadece aside'ın genişliğiyle ilgileniyoruz. Yani şuradaki ikinci sütunun genişliği bizim için önemli ve buraya 150 piksel genişliğinde bir reklam koymak istiyoruz. Bu durumda buranın 150 piksel olmasını sabitleyip kalan genişliği otomatik olarak ayarlamayı tercih edebiliriz. Bu durumda İlk sütunun genişliği otomatik. Araya boşluklar girecek. Onunla ilgilenmek istemiyorum ama benim ikinci sütunum 150 piksel olsun diyebilirim. Artık aside'ımın bulunduğu bu ikinci sütunun genişliği 150 piksel. Şimdi tabii ki ilk başta vermiş olduğumuz tasarımdan oldukça farklı durumdayız şu an. Biz şöyle bir tasarım yapmıştık. Header ve nav birer satır olacak. Article ve aside yan yana görünecek. Footer ise en altta görünecek şekilde bir tasarım yapmıştık. Şimdi bunun için elementlerimizi bu sütun çizgileri arasında yaymamız gerekiyor. Sütun çizgileri şöyle hesaplanıyor. Şurası ilk sütun çizginiz. Burası ikinci sütun çizginiz. Burası da üçüncü sütun çizginiz. Eğer iki sütunluk bir tasarımınız varsa üç tane sütun çizginiz var demek oluyor. Ben burada header'ı bir satır kaplatmak için sütun çizgilerini 1'den 3'e kadar olacak şekilde vermek durumundayım. Peki bunu yapalım. Header grid column kuralını kullanacağız. Bu grid column start ve grid column end kurallarının birleştirilmiş hali. Birden başlayıp 3'e kadar gitsin dedim. Kaydettik. Gördüğünüz gibi header artık birinci sütun çizgisinden 2, 3. sütun çizgisine kadar gitti. Bu durumda nav otomatik olarak alttaki satıra gönderildi. Bunların hepsini tarayıcı otomatik olarak yapıyor. Siz sadece hangi sütun çizgileri arasında bir elementin yayılması gerektiğini söylüyorsunuz. Tahmin edeceğiniz gibi nav elementim için de yine aynı şeyi yapmam gerekiyor. Nav. Burada uzatılmış olan sentaksı kullanalım. Grid column start birinci sütundan başlayacak. Grid column end üçüncü sütunda bitecek. Üsttekinin aynısı ama daha kısa bir yazım. Pardon, üstteki kural daha kısaydı. Nav'ı da ayarlamış olduk. Article ve aside için hiçbir şey yapmama gerek yok. Gördüğünüz gibi oldukça basit. En son footer içinde, hatta bunu yazmama da gerek yok. Zaten header line'ı buraya footer'ımı ekleyebilirim. Çünkü CSS'te ne kadar az kodla iş yaparsak o kadar iyi, hatırlayacaksınız. Gördüğünüz gibi kullanım oldukça basit. Aside'ımın genişliği 150 piksel olacak şekilde bir ızgara sistemi kullandım. Burada şunları bile yapabilirdik. Örneğin nav'ın boşluğunun, şuradaki nav elementinin solundaki boşluğu kullanmamayı tercih edebilirdik.
Eğer şöyle deseydik, gördüğünüz gibi burada sayfada bir boşluk bırakmış olduk. Başlangıç ve bitiş sütunlarını belirterek elementlerin sayfa içinde yayılımını bu şekilde rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Biz ilk başta vermiş olduğumuz tasarıma sadık kalmak adına bu şekilde CSS kodlarımızı bitirelim. Üstte yine header'ımız var. Altta nav elementimiz var. Burada bir yatay menü koyabiliriz. Buraya çok büyük bir fotoğraf koyabilirsiniz. Tabii ki bunların yüksekliklerini farklılaştırmak gerekebilir. Article'ın yüksekliğini vermemek faydalı olur. Aside'ın içine bir reklam fotoğrafı, footer'a da biraz bilgi koyabiliriz. Temel olarak sayfaların yerleşimlerini bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Şimdi farklı bir tasarım gerçekleştirelim. Bu tasarım 3 sütunlu bir tasarım. Yine header'ımız var. Bu sefer dikey bir navigasyon elementi oluşturmayı düşündük. Orta tarafta bir article'ımız var. Tabii bu article'ın yüksekliği değişken olarak ayarlanabilir. Bunları az sonra yapacağız. Onun sağında aside'ımız. Footer'ımız bu sefer iki sütunu kaplayacak şekilde. Onun da sağ tarafında bir formumuz var. Şimdi bunu sağlayabilmek için tabii ki bir form elementi oluşturmamız lazım. Formun bilgileri hiçbir yere gitmeyecek. Zaten form sadece görünsün istiyoruz. Bunları sadece birer kutu olarak düşündük, unutmayın. Yeni bir CSS dosyası oluşturacağım. Grid2.css diyeceğim adına. New file, Ctrl S, grid2.css. Buradan şu kodları alabilirim. Tekrar yazmamıza gerek yok. Bu kodlar elementlerimizin kenarındaki kırmızı çizgileri çıkarıyordu hatırlıyorsanız. Form için de tabii bunun olması lazım. O yüzden ekleme işlemini yaptım. Height'ları da şimdilik sildim. Grid2.css'i bağladım. Form elementimi eklemiştim. Şimdi sayfamı refresh edersem eğer en başa dönmüş olduk. Tabii ki hepsi alt alta görünüyor. Tekrar başlayalım. Öncelikle body'mizi bu sefer mesela viewport'un %90'ı kadar kullanalım. Width'ini 90 VW verdik. Marjinlerini tekrar açalım. Bu sefer en tepeye dayansın istiyorum. Ve yine ortalanmasını istiyorum dedik. Hatta bu sefer bir background color da verebiliriz. Body'mizi de görelim. Çünkü body'nin kenarlıkları açık değil. Nasıl göründüğünü bilmiyoruz bile. RGBA ile 0, 0.3 verebiliriz. Ctrl S. Bakalım nasıl görünecek. Body'mizi göstermiş olduk. Tüm sayfayı boyadı tabii ki. Ama gördüğünüz gibi içerikler ortalanmış durumda. Şimdi display'ini yine grid'e çevirelim. Ve grid template columns'la bu sefer 3 sütunluk bir yapı oluşturalım. Grid template columns. 3 sütun. Peki. Şöyle diyelim. İlk sütun, yani navigasyon elementinin bulunacağı sütunda ben 150 piksel bir genişlik istiyorum. Orta bölüm otomatik olarak ayarlansın. Onunla ilgilenmiyorum. Yine en sağdaki aside'ı yerleştireceğim sütunda da yine 150 piksel istiyorum. 150 piksel otomatik 150 piksel şeklinde yayılımı sağladık. Şimdi boşluklarımızı ayarlayalım. Grid column gap dikey boşlukları ayarlamak için kullanılıyor. Az önce grid gap kullanmıştık hatırlıyorsanız. Grid column gap dikey boşlukları belirtmek için kullanılıyor. Ben burada mesela 10 piksel diyebilirim. Yatay boşlukları ayarlamak için de tahmin edeceğiniz gibi grid row gap kullanılıyor. Bunda da diyelim ki 20 piksel istiyoruz. Yani dikey ve yatay boşluklarımızın birbirine eşit olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi içeriklerimiz yayılmaya başladı. Şimdi saymamız gerekiyor. Header'ı en tepede tek bir satır olarak yapacağız. Header birinci sütun çizgisinden başlayacak. 2, 3, 4. sütun çizgisine kadar gidecek demiştik. Header ile ilgili ayarlamamızı yapalım. Header grid column'u kullanacağız. 1'den 4'e kadar gidecek. Bu arada header'ıma bir yükseklik de vereyim. Örneğin 150 piksellik bir imaj kullandığımızı varsayalım. Header'ımız yerleşti. Nav elementimizle ilgili bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten burada bulunsun istiyorduk. Aside elementimiz ve article elementimiz de gördüğünüz gibi doğru bir şekilde yerleştirilmiş durumda.
Fakat footer ve form için şu an bir yanlışlık var. Footer'ın ben şu iki sütunu geniş kaplamasını, formun da şu sağdaki küçük alanda kalmasını istiyordum. Hatırlıyorsanız footer'ın bu durumda 1, 2, 3. sütun çizgileri arasında dağılması gerekiyor. Footer grid column 1'den 3'e dedik. Zaten form 3 ile 4 arasındaki yerine yerleşmiş oldu. Biraz sayfaya benzetmek için mesela article'ın içine yazı ekleyebiliriz. Article. Bir P elementinin içinde lorem basalım. Birkaç tane daha ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada article'ın içine ben ne kadar içerik eklersem otomatik olarak content kutuları büyüdüğünden elementler aşağıya doğru uzuyor. Tabii ki nav elementinin içine bir dikey menü oluşturabilirsiniz ama bu dikey menü sadece content kutuları kadar, yani kendi kutusu kadar alan kaplayacak. Buradaki şu bölümdeki kenarlıkları kaldırdığınız anda bu elementler aşağıya uzuyor olsa bile bu kutular görünmeyeceği için istediğiniz etkileri sağlama şansınız var. Gördüğünüz gibi grid kullanımı oldukça basit. Elementleri sayfada yaymak için sadece burada görmüş olduğunuz basit kuralları kullanarak istediğiniz çok karmaşık tasarımları sayfalarınıza yansıtabilirsiniz.